I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün Den Haag'dayız. Den Haag'daki güzel görüntüleri ve önemli yerleri sizlere sunmak istiyorum. Şimdi burada çok güzel bir sanatsal çalışma yapıldı. Hemen buranın neden bu kadar değerli olduğunu size anlatmak istiyorum. Birincisi, şu arkada gördüğünüz yer, şu kule var ya kule, şu kule ve onun yanındaki bina birleşik. Orası başbakanın çalışma odası. Başbakanlık yani. Hemen onun yanındaki binalarda bakanlıklar. Ve bu bina 800 yıllarında yapılmış. Yani Orta Çağ'da yapılan bir bina. Ve gördüğünüz gibi bütün hükümet bu binanın içinde. Onun hemen önünde bu Den Haag'da böyle çok güzel bir sanatsal çalışma. Şimdi orayı sizinle beraber gezeceğiz. Buyurun.
I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Şimdi biraz sonra size bakın Başbakanlığın arka tarafını göstereceğim. İçine girişini göstereceğim. Ve orada 840 yılında yapılan binalar var. 840 yılı. Yani Orta Çağ'dan. Onları göstereceğim birazdan size. Halk o kadar yakın ki burada başbakana. Zaten biliyorsunuz başbakan bisikletiyle ya korumasız işine gidip geliyor. Mark Rutte, Hollanda Başbakanı ve halkıyla o kadar iç içe ki bu adam ve bu kadar yakınlar. Yani bizim sarayımıza böyle yanaşabilir misiniz? İmkanı yok.
Bakın sandalyelerini koymuşlar, oturmuşlar. Başbakanlığı, bakanlığı seyrediyorlar.
Asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never.
Başbakanın binası.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Evet, burada çeşitli sanatçıların yapmış olduğu sanatsal çalışmalar.
Okay.
Bakın şu bile bir sanatçının yapmış olduğu bir sanatsal çalışma. Ne kadar güzel. Aa, inanamıyorum. Bakar mısınız? Sanatsal çalışmanın içine kuş yuva yapmış. Bak bu da yine bir bayanın çalışması bu da. Çok güzel.
Maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Evet, bunlar da mini figürler, sanatsal çalışmalar yine sanatçıların. Burada sergiliyorlar. Gördüğünüz gibi.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Of aman diyor, ne oldu? <laughs> Bu da yavru bir fil. Bunu Türkiye'de herhalde yapamazsınız böyle bir şeyi sokakta. Son 20 yılda değişen Türkiye'de böyle şeyleri görmek çok ayıpmış artık. O kadar yozlaştık. Bir baykuş, keklikler. Bakın ne kadar güzel çalışmalar yapmışlar. Kuşlara bakın. Tavşanların dansı. Bakın bu da çok güzel bir çalışma. İnsanlara bakın.
Grote beelden in dat kistje doen.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you felt that way.
Evet, bir bütün bu. Bakın.
I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Bir vücut.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Çok güzel bir çalışma.
As you fade away.
Evet, burası parlamentonun,
I know you told your friend you're
Başbakanlığın giriş kapısı. Burası Mauritshuis. Hollanda'nın en önemli müzelerinden bir tanesi. Ve burada dünyada çok ünlü bir tablo var. Bu resmi gösterince zaten hemen tanıyacaksınız. Evet. Bu resim, bu tablo dünyanın en pahalı tablolarından bir tanesi ve bu tablo sadece burada Den Haag'da Mauritshuis, hemen Başbakanlığın girişindeki müzede.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and
Evet, şimdi Başbakanlığa gideceğiz. Başbakanlık ve hemen bakanların olduğu binalar. Bu binaların içinde, bu yapıtın içinde, çünkü burası Orta Çağ'da yapılmış, 850 yıllarında yapılan Hollanda'nın en eski binalarından bir tanesi. Hadi bakalım.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me
Bak şu bina var ya, şu bina işte Oranje Krallığı'nın ilk kilisesi ve burada yaşıyordu onlar.
be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control.
The pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will
Burası Binnenhof diyorlar. Başbakanın girdiği kapı. Ve başbakan bu binada. Evet, Hollanda Başbakanı Mark Rutte bu binadan bütün Hollanda'yı yönetiyor. Yanındaki binalar da bakanlıklar. Giriş burası.
You fade away.
İlk konuşma
As you fade away.
bakımda. Güzelliğe bakar mısınız? 850 yılında yapılmış ve bu binada yıllık bütçeyi Hollanda Kralı açıklıyor. Hükümet yıllık bütçe yapıyor ve bu binanın içinde canlı olarak bütçe, bakanlıklara ayrılan paralar çok açık bir şekilde burada canlı halka açıklanıyor, canlı yayında. Bu binanın içinde yapılıyor. Ve bunu kral yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi burası hafta içi de böyle açık. Başbakan yukarıda olsa da, bakanlar yukarıda olsa da açık böyle. Halka açık. Halk buraları gezebiliyor. Hatta önceden randevu yapıyorlarsa binaların içlerini ve mecliste meclis konuşmalarını dinleyebiliyorlar. Bu kadar açık bir, rahat bir yönetim var burada. Bizde sarayın yanına 500 metre yaklaşamıyorsun biliyorsunuz. Sözde kefen giymişler. Bu adamlar kefen de giydik demiyorlar. Evet, ülkenin kurucusu, Hollanda'yı kuran 1533 yılında Willem de Eerste, Hollanda'nın ilk prensi, aslında sonra kral oluyor ve Hollanda'yı kral bu Willem de Eerste kurdu ve şu anda Hollanda halkı da buna minnettarlarını belirtiyor.
Evet, şimdi şunu açıklamak istiyorum sizlere. Hollanda şehirleri haftanın 7 günü açık. Şehir merkezleri haftanın 7 günü açık olduğu için birçok komşu ülkelerden buraya turistler geliyor alışveriş yapmak için. O yüzden çarşılar pazar dahi olsa böyle kalabalık.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that
Evet. Evet, kendime papatya çayı aldım. Doğal ortamda yetişen bir papatya çayı aldım. Ve birazdan boğazım iyi gelsin diye onu yapacağım, içeceğim evde. Çok güzel.
way.
Evet. Çok güzel bir kahve arabası. Gördüğünüz gibi. Şimdi önden de bakın. Arabasıyla geliyor. Parlamentonun karşısında. Orası parlamento. Karşısında böyle açıyor motorunun kapağını, kahve servisi yapıyor. Lekkerste koffie. Mag ik hebben?
Wat
Ja.
mijn lekkerste koffie.
Ja. Eén bruine voor haar. En ik wil graag lekkerste koffie voor mij.
Brownie is op.
Wat uw favoriet koffie? Dat wil ik proberen.
Ja, maar wat drinkt u normaal? Drinkt u met suiker of melk of zo?
Alles. Ik kan alles hebben.
Ja.
Ook met likeur. Kan alles.
Oké. De brownie is op, hè? Maar wat wilt u bestellen?
Ja, voor haar brownie. Voor mij is...
Ja, espresso is heel wat anders dan een latte macchiato natuurlijk. Ik weet niet waar je zin in hebt.
Is dat lekker macchiato?
Ja, van melk dan?
Oké, ik wil graag macchiato hebben.
Latte macchiato.
Eén bruine, één macchiato.
Waar is het allemaal voor, die gekkigheid?
Dat is voor YouTube.
YouTube.
Ja.
Moet dat?
Ja. Voor onszelf.
Maar dan moet je toch even vragen van tevoren.
Ja.
Je moet toch even vragen.
Ja, maar voor mijzelf alleen.
Zit er ook geluid op?
Ja, oké. Latte macchiato aldım. Aa, çok, çok güzel. Türkiye'de bunu parlamentonun önünde yapabilir misiniz diye soracağım sizlere.
Apple Cider Bar. Bu biliyorsunuz İskoçya'da çok ünlü. Şimdi Den Haag'da gördüm bunu. Şimdi bunu Den Haag'da da denemek istiyorum. Kesinlikle içeceğim. Evet, şimdi güzel bir mark kurulmuş burada. Onu çekiyorum. Ne yazıyor? Hollanda çilekleri. 3 tanesi 3 tanesi 5 euro. Aşağı yukarı 1,5 kilo falan geliyor. 3 tanesi. Bir tanesi yarım kiloysa 3 tanesi 5 euro. 1,5 kilosu 5 euro.
Türkiye'den daha ucuz değil mi?
Türkiye'den daha ucuz değil mi? Wow, hayret ya, değil mi? Gerçekten. Buraya geldim. Burada o kadar güzel şeyler yapıyorlar ki. Şimdi ben buradan rakı mezesi alacağım birazcık. Bugün mezeler buradan. Evet. Burası alışveriş merkezinin girişi. Centrum, yani şehire
Said you felt that way.
giriş bölümü.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Gördüğünüz gibi bir tane hemen Türk kafesi de var.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Den Haag'ın alışveriş merkezi gerçekten çok büyük. Yani gez gez bitmiyor. Şimdi bölüm bölüm göstereceğim size buraları.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
O kadar kalabalık ki çarşı çok büyük zaten.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
De Passage.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I
Bu pasaj çok eskiydi. Burayı restore yaptılar ve dünya markalarını bu pasaja getirdiler. Çok şık bir pasaj, çok popüler bir pasaj. Şimdi burayı da gezeceğiz.
be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
<laughs> Nee, geen goed idee. Gel bakalım Yele.
Rec'in Dünyası.